Arden, Aras merhaba.
Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Arden, Aras.
Ne?
Nasılsınız? YouTube videosu çekiyorum, arkadaşlarınıza merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncaklarınız nerede? Arden Aras'ın oyuncakları burada.
Burada. Ama anne bunu
Al bakalım iskeletini.
Anne şunu göstermiş şunu.
Şunu da al.
Gerçekten şunu.
Şunu da al.
Anne bu oyuncaklarımız burada kalsın. Anne asker bu.
Şunu da alın.
Anne oyuncaklarımız burada kalsın.
Tamam. Niye anneciğim?
Oyuncaklarımız orada. Orada şu anda suyun içinde oyuncak bulma yapalım. Tamam. Ama şurada kıllar parçalı olur. Çıkart onları o zaman. Anne buradan köpek geliyor. Çıkart onu.
Evet arkadaşlarınıza ne söyleyeceksiniz? YouTube videosu çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Balık mı tutuyorsunuz? Arden Aras şu an sıcacık suda yıkanıyorlar.
Bakın. Şurada cam var.
Oh.
Burada da sıcak bir yer, o da sıcak.
Köpük köpük.
Çok güzel sıcak ama bakın
Evet, burada da Arden Aras'ın sıcak havuzu var. Şu an babası ne yapıyor?
Evet.
Suyun sıcaklığını kontrol ediyor.
Baba dışarıda.
Evet.
Allah ekber.
<laughs> Güzel mi?
Sanki zengin evi arkadaşlar.
Güzel mi oğlum?
Allah bilir.